iki bin yirmi beş yılı emekli bayram ikramiyesinin yükseltilmesine yönelik kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Bu kapsamda AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler üç bin T L olan emekli ikramiyesinin dört bin T L'ye çıkarılacağını duyurdu. Peki Güler tarafından açıklanan bu rakama vatandaşların tepkisi ne oldu? Gelin beraber soralım.
Emekli hiç düşünen yok.
Bayramdaki üç bin dört bin liralar bize hiçbir şekilde yetmiyor.
Ben yıllarca çalıştım. Bu mu benim hakkım?
Yine pencereden boş tencereyi ve kaşığı çalmalarını ve bir an önce göndermelerini istiyorum bu iktidarı.
iki bin yirmi beş yılı için açıklanan emekli bayram ikramiyesini yeterli buldunuz mu? dört bin T L olarak açıklandı rakam.
Ben bulmadım. Şimdi bir şey söylersem şimdi baştakiler mesela şey yapacak. Onun için hiçbir şey söyleme. Herkes bilmiyor mu? Emeklinin durumu bilmiyor mu? Biliyor.
Emekli bayram ikramiyesi dört bin T L olarak açıklandı. Açıklanan bu rakam sizce yeterli mi?
Vallahi bilmiyorum ben. Demek ki Erdoğan için yeterliymiş. Bizi buralarda süründürüyor baksana. Ne yapalım yani şimdi dört bin lira ne işimize yarar bizim? Ha? Çocuğumuza, ilk torunumuza şey bile veremeyiz. Bayram harçlığı veremeyiz. iki kilo, üç kilo et parası. Eskiden bu muydu ya? Vallahi billahi bilmiyorum yani emeklinin durumu burada işte, herkes ortada.
Peki sizce ne kadar olmalıydı? Emekli bayram ikramiyesinden beklentileriniz neler?
Emekli ikramiyesini ben mesela oruç tutamıyorum. Oruç tutamıyorum. Oruç şeyini vereceğim. yüz seksen lira beş bin beş yüz lira vermem lazım. Oruç kefaletini beş bin beş yüz lira ödemem lazım. Onu bile karşılamıyor. E kurban gelecek, kurbanda kurban alacağım. Onu da almam imkansız. Tek maaşına olmuyor bu işler.
Kurban Bayramı için de dört bin T L olacağı söyleniyor. Sizce Kurban Bayramı için en azından bu rakam tekrar revize edilmeli mi?
Yapmazlar, değiştirmezler. Söylediler artık bunlar böyledir yani. Tamam. Hiç halkı düşünen yok. Emekli hiç düşünen yok. Bizim şey vereceklerdi, çalışana verdiler, bize vermediler emekliye sekiz bin lira.
Peki sizce bu rakam bayram alışverişini yapmak için yeterli mi? Çünkü emekli maaşı da zaten düşük. Emeklileri beklediği gibi olmadı emekli maaşı da.
Vallahi ne alacağız? Gideceğiz bir kilo et alacağız, o kadar, başka bir şey yok. Yani bir de torunlara bayram ikramiyesi verecek olur. Başka bir şeyimiz yok. Emekli on beş bin lira maaş alıyor. on bin lira kira veriyor ya bizim orada Ege kent'te. Yazık değil mi bu beş bin lirayı yiyecek mi, içecek mi? Ne yapacak? Zaten sağlık iyice ölmüş vaziyette. Nereye gitsem para. Zaten şey alamıyoruz. Randevu, randevu alamıyoruz. Özel hastanelere gidiyoruz. O dünyanın parası. Bir de şimdi hastanelerden şey kesilmeye başladı. Eczaneden, hastaneden. Ne yapacağız bilmiyorum.
iki bin yirmi beş yılı için açıklanan rakamlara göre emekli ikramiyesi bu yıl dört bin T L olacak. Bu rakam sizce yeterli mi?
on beş bin verdi, verse de yetersiz. Çünkü bu bayramda köyüne gitmeye kalkan bir kişi dört bin liraya köyüne gidip gelemez. Memleketine gidip gelemez yani.
Peki sizce ne kadar olmalıydı?
Valla ben aslında böyle bayramdaki zamlar değil de ben üst, üst düzeyden prim ödemiş bir emekliyim. E, şu anda aldığımın üç kat almam gerekiyor. Devamlı maaşlarımız azaltıldı, hakkımız yendi, yendi. Şu anda bayramdaki üç bin dört bin liralar bize hiçbir şekilde yetmiyor yani. Hiç vermesinler daha iyi. Kesinlikle yeterli değil. İnsanlar aç geziyor emekliler. Emekliler aç geziyor. Yani ben yemek yediklerini, yemek falan yenebildiğini zannetmiyorum. Hiç hiç on dört bin lira nedir ki yani? Kiralar yirmi bin lira olmuş zaten.
Kurban Bayramı için de dört bin T L verileceği öngörülüyor. Sizce bu rakam tekrar revize edilmeli mi? En azından Kurban Bayramı için bu rakam tekrar gözden geçirilmeli mi?
Tabii ki gözden geçirmeli. En azından maaş kadar alması lazım kişilerin. Herkesin aldığı maaş kadar bayram ikramiyeleri olmalı bence. beş on bilmem neye göre karar veriliyor buna.
Emekliler için yapılan genel destekleri yeterli buluyor musunuz? Sizce emeklilerin aldığı teşvikler, yardımlar, destekler ve maaşlar gibi diğer ödemeler sizce yeterli mi?
Ben hiç öyle bir ödeme görmedim. Emekliler yılıydı. Emekliler yılı için otobüslerde indirim olacaktı, otellerde indirim olacaktı. Hiçbir hiçbir şey yapmadılar. Emekliler yılı bitti, farkında da değiliz zaten. Emekliler için yardım yapılıyor olabilir. Ama orada da sanırım şey hiç maaş almaması, işte bazı koşullar aranıyor, işte kaymakamlıklara başvuruluyor filan. O on dört bin lira maaş alanlara hiç yapıldığını zannetmiyorum ben. Vallahi yüksek prim ödeyenler için konuşayım ben. Kendi adıma konuşayım. Ben yüksek prim ödeyenlere çok büyük haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Düzeltileceğini de düşünmüyorum. Onun için erken seçim olmasını istiyorum ben en kısa zamanda. Gittikçe kötüye gidiyoruz, gittikçe kötüye gidiyoruz. Çok haklarımız yendi. Onun için ben erken seçim istiyorum.
iki bin yirmi beş yılı için açıklanan emekli ikramiyeleri dört bin T L olarak belirlendi. Sizce bu rakam yeterli mi?
Valla bence emekliye sadaka veriyorlar. Zaten emekliye Diyanet İşleri Başkanı da demedi mi? Emeklinin sadakaya ihtiyacı var. He? Dedi değil mi? E daha ne istiyoruz ki? Öğretmenlerimiz ücretli öğretmen çalıştırıyor. Bu çalışan öğretmen nasıl geçinecek? Nasıl kafasını toplayıp da ertesi gün çocuklara eğitim verecek? Bugün sizleri bizleri yetiştirenler öğretmenlerimiz, doktorlarımız. Sen doktorlarımıza gidin dersen çekin gidin. Kim kalacak bu memlekette? Mühendislerimiz kaçıyor, gençlerimiz kaçıyor. Bu çocuklar niye okudular? Niye tahsil gördüler? Bu vatana hizmet etmek için. Ben yıllarca çalıştım. Bu mu benim hakkım? Ben şunu diyorum. Bir insan emekli olursa ne yapmalı? Emekli olan insan kafasını dinlemeli. Sosyal bir yaşantısı olmalı. Benim bir tiyatroya gitmem lazım. Senede bir sefer üç gün dört gün Tatile gitmem lazım. Gidebiliyor muyum? Ben Bornova'dan konağa gelemiyorum. Neden? Aldığım para yetmiyor. İki kişiyim ben, iki kişi. Ben yıllarca tavanın üzerinde para ödemişken bana yüzde üç, yüzde iki, yüzde dört derken bugün sadaka veriyorlar. Emekli maaşı. Neymiş? Tutturdular bir sabit maaş. Onun üstüne üç kuruş, beş kuruş vatandaşa sadaka veriyorlar. Peki günde elli dokuz milyon lira harcanıyor sarayda. Kimin parasını yiyorlar? Kimin parasına kime peşkeş çekiyorlar? Böyle bir şey yok. Madem ki haktan, hukuktan, adaletten bahsediyorsun. Bugün kul hakkı diyorsun, nas diyorsun ama bütün paraları da cebine dolduruyorsun. Bu adalet değil. Sizlerin hakkını yiyorlar. Benim torunlarımın hakkını yiyorlar. Haram zıkkım olsun diyorum. Haram zıkkım olsun. O milletvekillerini, benim seçtiğim milletvekili gidiyor başka bir partiye. Ya ben seni o parti için seçmedim ki. He? Adam olsa, millet olsa, milleti temsil etse istifa etsin kardeşim. Bu partiden istifa etsin. Nereye gidecekse gitsin. Bana ne? Ama ben onu benim için seçtim. Benim hakkımı arasın diye. Gidip A K P'linin hakkını arasın diye seçmedim. Ya da başka bir partidekinin hakkını arasın diye seçmedim. Bu mu adalet? Önce adalet istiyoruz. Adalet. Bugün bu memlekete yatırımcı gelmiyorsa hiçbir adaletin olmadığından geliyor. Tasarruf olmazmış. E, peki emekli neden tasarruf edecek? Tabağı bana diyor ufacık gösteriyor. Kendi geldiğimi üç tane tabak arka arkaya sıralanıyor. Bir gecede işte bir oturuyor iki kişi on bin lira para yiyor. E benim bir maaşım ya. En az asgari ücretin yarısı olması lazım ama bunlar kuruş vermezler. Garibanın, vatandaşın normal yaşamasını istemiyorlar. Vatandaşı istiyoruz ki hep benim kapımda bana muhtaç olsun. Ben istediğim gibi yöneteyim.
Dalga geçtiklerini düşünüyorum. Yani on bin lira olmalı. Yani beş bini bile çok layık görememişler. Üniversiteden emekli bir memur olarak şu anda asgari ücretin altında bizim maaşımız. yirmi bin lira bile değil. on sekiz on dokuz arasında bir rakam ve işte dört bin lira ikramiyeyi de ne yazık ki layık görüyorlar. Çünkü işçiye, memura, çalışana, emekçiye değil, belli bir rant grubuna, sermayeye hizmet eden, onun yanında olan bir iktidar var. Fazla bir şey de beklemiyoruz. Onun gitmesini istiyoruz bir an evvel. Beklentimiz kalmadı hiçbir şekilde, umudumuz da beklentimiz de yok. Göndereceğiz inşallah. Bu rakam Ramazan bayramı ikramiyesi olarak bile çok komik kaldı ki iki ay sonraki, iki ay on gün sonraki Kurban Bayramı ikramiyesi olarak tabii ki en az iki katına çıkmalı. Çünkü hayat pahalılığı, enflasyon ne yazık ki durmuyor. Elimize geçmeden maaşımız ve bu ikramiyeler, hani bir kurban nasıl alınır bir kurban <laughs> bayramında zaten o kurbana, kurban etinin dağıtılmasına muhtaç hale getirildi emekli ve tüm çalışanlar. Yaşamayın, ölün diyorlar. Herhalde birkaç aile bir araya gelerek, aynı evi paylaşarak eski aile Evleri gibi başka türlü bir umut yok. Hem sağlıksız beslen, hem hayat pahalılığı, hastanelere erişim zor, özel hastanelere ve şehir hastanelerine mahkum ettiler. Kendi kaynaklarımız doğru ellerde işletilirse yeter. Yeniden tarımı, hayvancılığı ve böyle bir güven ortamında sermayeyi çekerek yatırımlar işte yapılır, gerçekleşir. Herkes farkında olsun. Kadınlar özellikle o mutfakta yemeğin, tencerenin kaynamadığı, kadınların farkında olup yine pencereden boş tencereyi ve kaşığı çalmalarını ve bir an önce göndermelerini istiyorum bu iktidarı.
Valla onun miktarının ne kadar olacağı hiç önemli değil. Yani normal maaşlarla orantılı bir şey. O hiç olmasın, maaşlara normal yansısın. O daha mantıklı. Yani şu anda kırk bin lira olduğu zaman maaşları unutup unutmamız mı gerekiyor? O şekilde düşünüyorum ben.
Kurban Bayramı için de emekli ikramiyesinin dört bin T L olacağı öngörülüyor, öyle belirtildi. Sizce peki bu rakam tekrar revize edilmeli mi, gözden geçirilmeli mi?
Edilmeli ama edileceğini zannetmiyorum. Aynı şekilde kalacak.
Şu anda emekli maaşları beklenenin çok altında kaldı ve bazı emekliler kirada yaşıyor bildiğiniz üzere. Hani bu rakam sizce onların geçinmesine katkıda bulunacak mı?
Kesinlikle bulunmayacak. Çünkü onların başka ihtiyaçları var. Onların yeri hazır zaten şu anda. Valla bir kere emeklilerin arasındaki farkın kaldırılması lazım. Yani o şu anda Türkiye'de hiç kimse kaç türlü emekli maaşı olduğunu bilemiyor. Yani en azından onların bir aynı seviyeye getirilmesi daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Valla yapılması gereken kesinlikle adaletin sağlanması. Ondan sonra zaten ekonomik adalet de sağlanacak demektir. Ekonomik adaletten önce normal adalete ihtiyaç var. Ondan sonra zaten paralel olarak gelecek.
Emekli için bu rakam yeterli değil maalesef.
Sizce peki ne kadar olmalıydı? Beklentileriniz nelerdi? Bizimle paylaşabilir misiniz?
Elbette yani Türkiye ekonomisinde bu rakam komik, alay ediliyor gibi geliyor bize. Zaten emekliler çok kırgın biliyorsunuz. Hani yüzde yüz bile azdı. Zaten ikramiye değil bizim amacımız, maaşa zam da <laughs> mümkün olamıyor işte o da. Kesinlikle revize edilmeli.
Peki sizce bu dört bin T L'lik rakam Ramazan Bayramı alışveriş için yeterli olacak mı?
Bütün emekliler için bir şey söyleyemem. Ben tek başınayım, benim için yeterli. Ama bir aile geçindiren emekli için hiçbir şekilde yeterli değil.